Amacımız, idealimiz yan köprüleri çalışmak. Bakıyorsun araba yok.
Tamam mı gidelim?
Evet, sinyalini kaldıracaksın yukarıya doğru sağ yandığı için biz buradan giriyoruz. Bak onlara da duba koymuş, onlar da oradan giriyor.
Hı hı.
Yani biz hep en soldan devam ediyoruz. Sağdan gelenler varsa da bak oradan gelecekler. Burada hep daralacağız. İki şeritli yol ama biz hep duvarı takip edeceğiz. Yani köprüleri bu şekilde in çık in çık yapacağız. Şimdi buradan farz et ki forma girmek için girdik. Bakıyorsun daha çok yanaşmayacaksın. Niye? Yeni yeni kurtarıyor, doğru mu?
Hı hı.
Böyle minik minik gazla iyi güzel idare ediyorsun. Mükemmel. Şimdi de gazınla direkt basa basa çıkacaksın. Niye gaz vereceksin? Yoksa bayırı çıkmaz. 3'tesin.
Evet.
Daha çok gaz. Sonuna kadar versen bile zor topluyor, doğru mu?
İkiye alacağız.
Evet, vites küçülteceğiz. Debriyaja bastın, 2'ye aldın. Debriyajı kaldır. Hemen daha çok gaz. Bak ne kadar rahat kurtarıyor, gördün mü? Yine aynen böyle devam edeceğiz. Bir kez daha köprü yapacağız. Ki iyice içimize sinsin. Sinyalini yukarıya kaldır. Şu arabaların yanından yine köprünün altına ineceğiz. Yine yan köprü, bildiğin altında U dönüşü. Bak burada bile diyor Sivas Caddesi'ne Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'nın kuzey yönüne gideceksen altından gir, U dön diyor. Bakıyorsun buradan böyle güzelce giriyorsun. Bura tek kişilik köprü. Artık arkandan gelen varsa bak sığmaya çalışsa da sığamayacak. Niye? Tek kişilik. Ve içindeki levhalar diyor ki ısrarla 30'da gidin. Arkandaki araba dibinde diyor, korkuyor musun? Al sana bir püf nokta, yak dörtlünü. Kardeşim dibime girme, ben acemiyim. Böyle böyle sakin sakin. Bak nasıl uzaklaşıyor, görüyor musun?
Hı hı.
Böyle minik minik gazınla ver çıkalım. Daha çok gaz, hisset bunu. Yine 30'a kadar getir. Ver gazını, ver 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 ver, minik minik çeviriyoruz. Gazınla dümdüz önünü görünce daha çok gaza bas. Devam edelim. Dörtlüyü söndürsen şimdi. Sinyalini yukarı kaldır ve buradan Sivas gireceğiz. Ver gazını, ver ver. Sağına doğru yanaş diyor. Niye? Biz buna artık izin veriyoruz. Bu da oradan sığıp geçebiliyor. Anladın mı olayı?
Evet.
Taksici gibi sağdan gireceğiz cepten. Ayak gazdan çekilir. Sadece fren ucuyla minik kız. Minik daha kız. İşte bu olay. Arabanı rahatça girdirebildiğini, geniş alman gerektiğini. Çünkü burada her zaman böyle duranlar olacak, doğru mu?
Evet.
Yayaların yolu. Burada onlara izin vereceğiz. Bakıyoruz onlar da geçmeyeceğim, sen geç diyorlar. Peki gazına dokuna dokuna dümdüz devam ediyoruz. Köprü olaylarını anladın mı?
Aha, anladım.
Şimdi buradan da Sivas aşağı köprüsüne inip çıkacağız.
Tamam.
Hadi bakalım, maşallah diyorum.
Bu dönüş köprülerinden çok korkuyordum.
Peki çok korkunç olmadığını, kendini idare edebildiğini, en çok korktuğunda dörtlünü yakabileceğini gözün kesti.
Evet. Ha.
Doğru mu?
Aha.
Maşallah. Her zaman yolun açık olsun.
İnşallah.
Gayet güzel gidiyorsun.